Maden Dünyası'ndan herkese merhabalar. Maden Dünyası'nın bu haftaki konuğu Maden Platformu Sözcüsü ve Türkiye Madenciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Yılmaz'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar. Sağ olun efendim.
Bugün sizinle biraz daha kritik madenleri konuştuğumuz bir yayın olacak. Neden? Özellikle son yıllarda aslında hem enerji güvenliği hem dijitalleşme hem de jeopolitik tarafta çok önemli olduğunu gözlemliyoruz.
Evet.
Neden böyle bir dönüşümden geçiyoruz? Kritik mineraller neden bu kadar ön plana çıktı diyeyim ve sözü size vereyim.
Şimdi öncelikle belki kritik mineral deyince aklımıza ne geliyor veya neden kritik söz, sorusunun bir cevabını çok kısa ortaya koymak lazım.
Hı hı.
Birincisi, ekonomik olarak kullanım alanlarının önceliğine bağlı olarak ekonomik değeri yüksek olan ve de tedarik zincirinde risk olan minerallere biz kritik mineral diyoruz. Yani dünyanın şu hassas dönemlerden geçtiği bu dönemlerde örneğin savunma sanayinde, örneğin e, e, yeşil enerjiye dönüşüm sürecinde nelere ihtiyacımız varsa ekonomik değeri yükseliyor ve onların tedariği de bu önemde, bu, bu noktada ve bu seviyede riske, e, risk, riskli duruma giriyorsa biz buna işte kritik mineral diyoruz. Baktığımız zaman e, savunma sanayi bunların en başında geliyor. Mesela bizim ülkemizde artık savunma sanayinin e, ticari büyüklüğü yedi milyar dolarlarda. Ya çok ciddi bir rakam bu. E, mesela bizim madencilik tarafındaki ihracat rakamımız altı milyar dolar ama savunma sanayinde biz yedi milyar dolarları görüyoruz. Dolayısıyla savunma sanayinde kullanılan mineraller had safhada önem arz ediyor. Yine aynı şekilde baktığımız zaman e, zırh sistemlerinde kullanılan bor karbür ki borda biz Türkiye, Türkiye olarak dünya ölçeğinde öneme sahip bir ülkeyiz. Nadir toprak elementleri hakeza. Bütün bunların hepsini düşündüğümüz zaman e, hani liste ülkeden ülkeye değişiyor ama kritik mineraller listesi ki ortak konsensüs sağlanmış bir mineral listemiz var. Nikel, kobalt, kadmiyum, lityum, grafit, bakır, hatta altın, hep söylüyorum bunu, özellikle altını çiziyorum. Öncelik sırası ülkelerin kendi hassasiyetlerine bağlı olarak da değişebiliyor. Yani her ülkenin kritik mineral listesi aynı olmayabilir. Mesela bizde bor çok önemlidir. Çünkü dünya rezervlerinin yüzde yetmişi aşağı yukarı bizde. Dolayısıyla bu açıdan baktığımız zaman dünyanın geleceği ve bu minerallere sahip olan ülkelerin domine edeceği bir perspektiften baktığımızda hiç şüphesiz kritik mineraller çok önemli. Hatta bunun yanına nadir toprak elementlerini de koymak lazım.
Şimdi e, sizin de zaman zaman söylediğiniz gibi aslında eskiden petrol savaşlarını konuşuyorduk. Şu anda biraz daha böyle maden savaşlarına mı e, gidiyor iş?
Aynen, evet.
Bir bu tarafı konuşalım. E, bir de yani baktığınızda aslında evet e, burada e, hem Çin hem Rusya önemli bir arza e, sahip. İşte Avrupa tarafında biraz daha böyle bir çeşitlenme arayışı var belki de. Türkiye bu noktada e, ne gibi fırsatları var veya ne gibi riskleri var? E, hem küresel anlamda hem de Türkiye açısından ne ifade eder?
Çok önemli bir noktaya değindiniz biliyor musunuz? Gerçekten öyle. Şimdi bakın, Çin nadir toprak elementlerinde yaklaşık yüzde yetmiş gibi bir e, domine ettiği bir alandan bahsediyoruz. Ne yaptılar? Bütün dış satımları kapattılar. Dolayısıyla bunların hepsinin kritik önemde olduğunu bilerek kendi amaçları yönünde kullanım yolunda bir karar aldılar. Hemen akabinde veya aynı eş zamanlı hepimizin bildiği dünyada başka bir şey oldu. Rusya-Ukrayna savaşında Rusya özellikle elde ettiği alanların neredeyse e, Ukrayna'daki yeraltı kaynaklarının yüzde kırkına tekabül eden bir alanı kontrol altına aldı. Çin'i söyledik, Rusya'yı söyledik. E tabi Amerika bu konuda durur mu? O da durmaz. Çünkü geriye kalan kısımlarda, özellikle Ukrayna'daki geriye kalan yeraltı rezervlerinin olduğu bölümlerde ben de buradayım deyip o da çok yakın zamanda biliyorsunuz Ukrayna ile bir sözleşme imzaladılar. Madenlerin hakları ile ilgili olarak. İşte tam da bu noktada benim çok ısrarla söylediğim, artık petrol savaşları bitti, maden savaşları başladı derken ısrarla söylediğim bu şeyin altını dolduran tam da bu. Avrupa Birliği'ne baktığımızda belki Avrupa Birliği'nde bu kadar zengin yataklardan söz etmiyoruz ama alınan çok kritik kararlar var. Mesela Avrupa Birliği kritik minerallerde artık yüzde onluk bir hedef koydu. Yani yüzde onunu biz kendimiz kendi topraklarımızdan üretmeliyiz diye bir karar aldılar. Yine bunun şeyinde üretilenlerin ya da ithal edilenlerin yüzde kırkının Avrupa Birliği içinde işlenmesi yönünde bir karar aldılar. Bu da çok önemli. Kritik minerallerden bahsediyoruz hep. Yine yüzde yirmi beşinin geri dönüştürülmesiyle ilgili bir karar alındı ki bence bu çok önemli. Çünkü elektrik, yeşil enerji, yeşil dönüşüme doğru gittiğimizde en büyük problemimiz, dünyanın en büyük problemi bu bataryaların geri dönüşümü olacaktır. Eğer bunu beceremezsek dünyada büyük bir çevresel kirlilikle yüz yüze gelmiş olacağız. Yine son olarak şunu da söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri sadece kritik minerallerde değil, madencilik sektöründe bütün izin prosedürlerinin son derece hızlanması yönünde bir stratejik karar aldı. Yani yeraltı kaynaklarını son derece hızlı bir şekilde, ki böylesine büyük, madenciliği böylesine lokomotif olarak seçmiş bir ülke, bunu daha da hızlandırma yönünde bir karar aldı. Dolayısıyla buradan bize gelecek olursak, biz diyoruz ki e, Türkiye'de Biz e, özellikle borda, altında, bizim için bunlar kritik mineraller listesinde olmalıdır. Bakırda, grafit, grafitte biliyorsunuz bu e, son derece önemli bir kritik, kritik mineral. Bütün bunlarda sektörün önünü açacak, sektörün izin mekanizmasını hızlandıracak ve olabildiğince de ülkemizin bu alanda kritik rol ve pozisyon almasını sağlayacak adımlar atmalıyız. Yani size çok samimi bir şey söyleyeyim yeri gelmişken. Hı hı. E, hakikaten insana ve doğaya saygılı madenciliğin karşısında durmak veya madencilik istemiyorum demek hakikaten sorgulanması gereken bir şeydir. Acaba bilerek ya da bilmeyerek ülkemize faydalı bir şey mi yapıyoruz, yoksa farkında olmadan ülkemizin menfaatini riske mi ediyoruz diye sorgulanması gereken bir şey. Ama altını çizerek söylüyorum. Madencilik de insanı ve çevreyi birinci planda had safhada önemsemeli.
Önceliklendirdim.
Çünkü e, geleceğimiz doğamızla ancak mümkün, havamızla, suyumuzla, toprağımızla mümkün.
Şimdi az önce de söylediğiniz kritik mineralleri kritik şey yapan şey nedir diye konuşurken orada yeşil dönüşüme yine dikkat çekmiştiniz. O taraftan devam edelim. İşte yeşil dönüşüm diyoruz, oradaki teknolojilerden bahsediyoruz. Bataryalar, elektrikli araçlar.
Evet.
Buradaki stratejik rolünü nasıl değerlendiriyorsunuz kritik minerallerin? Ve bu anlamda buradaki talep nasıl şekilleniyor?
Şimdi e, yine bu noktadan baktığımızda bu belki geleceğimizi planlamada önemli bir veri ile karşımıza çıkartıyor bizi. Yani çok önemli bir verimiz var elimizde. O da şu. Eğer yeşil dönüşüm diyorsak daha fazla elektrifikasyona gitmemiz gerekiyor demektir. Özellikle karbon emisyonunun azaltılması anlamında da daha fazla elektrikli araç üretmemiz demektir. Yani sadece yenilenebilir enerji tarafı değil, özellikle elektrikli ekipman ve araçların üretilmesi noktasında da bu bizim kritik minerallerimiz çok önem arz ediyor. Neden? Bakın, rüzgar santrallerinin üretiminde, hafif alaşımların oluşmasında, güneş panellerinin üretilmesinde ki daha fazla e, bakır, gümüş, krom ve benzeri, ki kromda çok ciddi bir söz hakkı e, sahibiyiz dünyada. yüzde kırkına yakınını üretiyoruz. Bütün bunların hepsine baktığımızda biz e, daha fazla da elektrikli araçlar noktasında da daha fazla batarya üretmek zorundayız. Peki nasıl üreteceğiz? Baktığımız zaman şunu görüyoruz. Bugün yaptığımız, sizin sorduğunuz sorunun tam net veri olarak cevabı, bugün yaptığımız madenciliğin altı ila dokuz kat daha fazla madencilik yapmak zorundayız.
Hı hı.
Çünkü bir elektrikli aracın konvansiyonel araca göre daha fazla, altı kat daha fazla madene ihtiyacı var. Bu Çok somut bir gerçek. Yani hiç abartılı değil, istatistiki bilgilere dayanan teknik verilerle donatılmış bir veri. E hal böyle olduğu zaman biz madenciliği yok sayarak ne yeşil dönüşümü tamamlayabiliriz ne de e, enerjide yenilenebilire doğru e, adımları gerçekleştirebiliriz ki yenilenebilirin temelinde doğa kaynağı vardır. Yine doğadan faydalanmak zorundayız. Dolayısıyla bu anlamda e, daha fazla madenciliğin net bir şekilde önümüzde veri olarak durduğunu söyleyebilirim.
Altı kat daha fazla madencilik yapmamız gerekiyor dediniz.
Evet.
Peki bunu gerçekleştirebilecek bir potansiyeli var mı Türkiye'nin? Evet, burada konuşuyoruz hep yüksek bir potansiyeli olduğunu ama tam olarak sizden de dinlemek istiyorum. Ya hangi madenler bu anlamda da ön plana çıkıyor? Biraz önce işte konuştuk, bor dünya ölçeğinde dediniz.
Evet.
İşte kromda dünyanın yüzde kırkı gibi dediniz, doğru hatırlıyorsam rakam olarak tam.
Evet. Altında Avrupa'da birinci sıradayız.
Dolayısıyla onun dışında onun dışında hangi madenler öne çıkıyor?
Hep söylüyorum. Şimdi şöyle, bizim ülkemizin toplam yeraltı varlığının bugünkü yaklaşık ifade biçimiyle söylüyorum ki bunlar güncellenmiş metal fiyatlarıyla ortaya çıkan toplam rakamlar değil. Daha bundan kısa süre önce, yani metal fiyatları böyle tap yaptığı dönemlerden önce yapılmış bir modelleme çalışmasının sonucu üç buçuk trilyon dolarlık bizim yeraltı servetimiz var. Bu korkunç bir şey. Yani Anadolu'nun e, insanı gibi, doğası gibi yeraltı da çok zengin, gönlü zengin bir coğrafyada yaşıyoruz. üç buçuk trilyon dolarlık yeraltı servetine sahip olan bu ülkede başat giden mineraller nedir derseniz, doksan çeşit mineralin biz yaklaşık yetmiş yedisini Türkiye'de buluyoruz ve üretebiliyoruz. Böyle bir müthiş bir kaynağa sahibiz. Peki bu noktada hak ettiğimiz yerde miyiz? Cevabımız, üzülerek söylüyorum. Sektör olarak bunun da ayıbını üstümüzde taşıdığımızı da söylüyorum. Ee, gerideyiz. Neden? Çünkü her sene biz madencilik tarafında yaklaşık dış ticaret açığımızda altmış milyar dolar açık veriyoruz dış ticaret dengemizde. Ki hep söylüyoruz, bir yuvarlak hesap otuz milyar diyoruz ama bu otuz belki de kırka falan e, tekabül edecek bu fiyatlar böyle giderse. Altından dolayı gelen açığımız otuz milyar dolar ve üzerinde. Peki potansiyelimizi üretebiliyor muyuz? Yer altında yatan, hep söylüyorum, altınımız var beş bin ton. Yuvarlak hesap bir hesap yapın, bugünkü metal fiyatıyla aşağı yukarı beş yüz elli milyar dolar. Her günde bu rakam artıyor. Bor, borda aslında biz baktığınız zaman ham bor üretimi tonu beş yüz dolar, beş yüz altı yüz dolar civarında. Biz piyasada da bayağı bir yüzde altmışına hakimiz. Ama uç üründe, belki uç ürüne gidebilirsek ki Eti Maden'in bu konuda çok başarılı çalışmaları var. Bunları gerçekleştirdiğimizde o beş yüz dolar logaritmik olarak yüz bin dolarlara kadar çıkabiliyor. Ton başına geri dönüşüm anlamında söylüyorum.
Hal böyle olunca potansiyelimiz gerçekten son derece e, yüksek ve e, benim gördüğüm kadarıyla da Türkiye ileride bu alanda bu potansiyeli harekete geçirmekte gecikmemeli. Hani tabiri caizse bu treni kaçırmadan bizim bu trene zamanında binmemiz elzem, ülke ekonomisinin ve millet menfaatinin gereği de budur.
Şimdi burada ciddi bir potansiyel var dedik. Bunun gerçekleştirilmesi için neler yapılması o gerekiyor, o ayrı bir konu. Ama bunun gerçekleştirildiği durumda bile bir de şöyle bir sorunumuz var. Yani biz ham madde olarak ihraç ediyoruz. E, tam ürün, uç ürün olarak ithal ediyoruz. Yani buradaki bu kısır döngünün belki de kırılması için neler yapılması gerektiği de bambaşka bir sorun olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi burada zaten bizim sektör olarak üniversitelerle olan ilişkimiz e, çok önem arz ediyor. Yani üniversitelerin Ar Ge'leri, e, te, doktora çalışmaları, tez çalışmaları bu noktada uç ürünlere giderken dünyadaki madenciliği kendisine lokomotif olarak almış olan ülkelerin yaptıkları aslında hani Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok, gün gibi ortada. Bunları biz aslında yapabiliyoruz. Mesela bunlara çok güzel bir örnek, e, hani konu başlığımız kritik mineraller ama yeri geldiği için söyleyeyim. Altın. Bakın altında yeraltı kaynağımız var. Proses edebilmek için tesislerimiz var. Proses ettiğimizi rafine edeceğimiz rafinerilerimiz var. Rafineden çıkan altının e, uç ürün ve katma değerli ürün şekline dönüştüğü muhteşem bir kuyumculuk sektörümüz var. Ve aynı şekilde de e, geri dönüşümde, mücevheratta iyi çalışan bir ihracat sistemimiz var. Yani biz bunu, bu modeli alıp aynı şekilde Bor'da da, ki Bor'da devlet burada gerçekten söylemek gerekiyor, iyi adımlar atıyor, attı. E, kurşun, bakır, çinkoda güzel izabe tesislerimiz var, iyi adımlar atılıyor. Biz artık bu uç ürün konusunda şunu çok iyi gördük ki ürettiğiniz birse uç ürüne geçtiğinizde logaritmik olarak değer artı, değer artışına gidebiliyorsunuz. Bu arada kritik minerallerle ilgili unutmadan hemen şunu söyleyeyim. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın kritik minerallerle ilgili hazırladığı çok güzel bir strateji belgesi var. Bu çok önemli. Gerçekten dünyadaki diğer ülkeler gibi biz de burada kendimize bir perspektif çizip önümüzdeki dönemi planlama anlamında neler kritiktir, hangilerine daha fazla önem vermeliyiz? Bunların bir yol haritası çıkmış durumda. Hani detayıyla çok fazla boğmak istemiyorum ama e, Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın bu anlamda attığı bu adımın da altını çizmek istiyorum.
Siz açtınız diye ben de küçücük bir şey soracağım orada. İşte iki hafta öncesi iki Mayıs'ta İstanbul Doğal Kaynaklar Zirvesi vardı. Orada çıkan benzer böyle sizin dikkatinizi çeken başlıklar var mıydı bu anlamda?
Evet. Çok önemli birkaç başlık vardı. Onu hemen paylaşayım hem sizinle hem de sevgili izleyenlerimizle. Bir sefer on iki ülkeden Bakan ve bakan yardımcısı seviyesinde temsilciler geldi, katıldı. Ve buradaki ana mesaj da şuydu. Her ülke artık madenciliğin önemini çok iyi kavramış ve burada bir hemfikir olarak madencilikte nasıl işbirlikleri yapılabilir bunlar konuşuldu. Hatta yeri gelmişken söyleyeyim, yani Macaristan, Suudi Arabistan, Nijer, Somali birçok ülkeden bakan bakan yardımcısı seviyesinde katılım oldu. Ve sonuçta şuraya geldik. Türkiye'nin bazı ülkeler için know-how'ı çok önemli. Türkiye için de bazı ülkelerin potansiyeli çok önemli. Şimdi hal böyle olunca acaba birlikte bir işbirliği yapılırsa bu alanda, madencilik alanında nasıl ön alabiliriz? Bir taraf bazen sermaye ihtiyacı duyar, o taraf sermayeyi sağlar. Bir taraf know-how ihtiyacı duyar, karşı taraf know-how'ı sağlar. Hatta bu sadece o zirveye katılımlar anlamında değil. Ben hatta şunu da söyleyeyim, ben D E İ K Kanada Türkiye, Türkiye Kanada İş Konseyi Başkanlığı'nı da yürütüyorum. Mesela finans anlamında bize katkı koyacak ülkelerle birlikte Türkiye olarak bir başka üçüncü bir ülkede, farklı bir ülkede birlikte ne yapabiliriz? Bunların hepsi konuşuldu ve yine altını çizeyim, oranın en önemli çıktılarından bir tanesi de şuydu ki bu bizim mottomuz. Önce insan, sonra çevre, ondan sonra katma değerli madencilik mottosu tam yerini buldu. Bizzat Sayın Bakan'ın ağzından, Sayın Cumhurbaşkanımız da katıldılar orada e, madencilikle ilgili görüşlerini ve önemin altını çizen bir hitabetle e, bütün madencilik sektörüne hitap ettiler. Ve buradan çıkan temel nokta da şuydu. Bütün dünyada ve Türkiye'de bizim de öngördüğümüz üzere hep altını çizip tekrar etmiş olduk. E, madencilik olmazsa olmaz ama insan ve çevreyle beraber.
Peki sizin de söylediğiniz gibi son yıllarda da zaten işte Azerbaycan, Nijer, Kırgızistan gibi ülkelerle bu anlamda çeşitli işbirlikleri de yapılıyor.
Evet.
Bunun ülke ekonomisine katkısının ne boyutta olmasını beklemek lazım?
Şimdi şöyle, e, e, özellikle e, sözünü ettiğiniz ülkemizin yurt dışındaki faaliyetleri ki bizim M T A Uluslararası ya da M T A International şirketimiz var Enerji Bakanlığı'nın altında. E, onlar eliyle devletler arası ilişkilerle bu e, sözünü ettiğimiz projeler yürütülüyor. Bu çok önemli çünkü e, dediğim gibi biz orada know-how transferi yürütürken bir taraftan da e, o ülkelerdeki yeraltı kaynaklarının üretilmesi sırasında kendi ülkemizin menfaatlerini de sağlayabilir pozisyona geliyoruz. Fakat bir başka konu daha var. E, o da şu, Yine benzer noktalarda teknolojiyle ilgili birlikte teknoloji geliştirilmesi anlamında ciddi fırsatlar çıkıyor ortaya. Ve bizim insanımızın çalışkanlığı, bakın bunu tüm samimiyetimle söylüyorum, Türk insanının, Türk mühendisinin, Türk teknik personelinin ve hatta Türk mavi yakalı çalışanın ne kadar çalışkan, ne kadar üretken, kısa süre içerisinde mucizeler yaratan bir karaktere sahip olduğumuz anlamında istihdam ve pozisyon alma anlamında bize çok büyük katkılar sağlıyor. Bugün artık Türk özel sektörü de birçok ülkede, örneğin Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde, Gana'da, işte bu Afrika ülkelerinin birçoğunda artık yabancı sermaye olarak maden işletir pozisyona gelmiş durumda. Dolayısıyla bu bizim yurt dışı ayağında e, riski çeşitlendirme ve riski azaltma anlamında büyük bir fayda sağladığımız, pozisyon sağladığımız bir alan. Onun için çok önemliydi.
Çok kısa bir vaktimiz kaldı, iki dakika kadar. Dolayısıyla şunu da merak ediyorum. Daha güçlü bir Türkiye'nin bu maden savaşları diye adlandırıyoruz. Bu ortamda daha güçlü bir oyuncu olması için başka neler yapılmalı? Var mı mevzuat, teşvik gibi beklentileriniz bu anlamda?
Vallahi çok önemli bir nokta şu. Bizim sektörümüz şu anda tıpkı Amerika Birleşik Devletleri'nin madencilik sektörüne yaptığı gibi izin prosedürlerinde ki bir hazırlık olduğunu biliyoruz. Memnuniyetle bunu ifade edeyim. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız ve Maden Kanunu çerçevesinde izinleri olabildiğince hızlandırmamız lazım. Bu birincisi. İkincisi, bizi izinlendiren diğer bakanlıkların Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ile birlikte adım atması bizim için çok önemli. Ülke menfaati için gerekli. Üçüncüsü, bununla beraber hiç şüphesiz yani böylesine bir ekonomik düzen, böylesine bir dünyada maden savaşlarının olduğu bir noktaya geldiğimize baktığımızda biz diyoruz ki bizim artık bunun dışında kalmamız mümkün değil. Açıp finansı buraya çekmemiz lazım. Finansı çekmenin amacı nedir biliyor musunuz? Aramaları hızlandırmak. Hı hı. Risk sermayesi diyoruz. Risk sermayesi bizde çok fazla değil. Onun için dışarıdan gelmesi, Kanada'dan gelmesi, Amerika'dan gelmesi, Avrupa ülkelerinden gelmesi çok önemli.
Evet.
Eğer buraya risk sermayesini çekebilirsek daha fazla yataklarımızı ortaya çıkartabiliriz. İşte bakın altın dört bin dolara gidecek gibi görünüyor. Ee, bizim toprak altında yatan beş bin ton altınımız var. E neden çıkartmadan bekleyelim ki? Çıkartalım. İnsanı ve doğayı önceleyerek tekrar söylüyorum. Çıkartmamız lazım. Aksi takdirde e, çok akıllıca bir iş yapmamış oluruz diye düşünüyorum.
Peki, Maden Platformu Sözcüsü ve Türkiye Madenciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Yılmaz, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için her zaman olduğu gibi yayınımıza.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve böylelikle biz de Maden Dünyası'nı noktalıyoruz efendim.
Çok sağ olun.
Saatlerimiz on üçü gösterdiğinde tekrar görüşmek üzere seans ortasında.